Sonra sırada ne var? Peygamberlere mi iman ediyorsun evladım? Zaten şu video aslında peygamberlere imanı e, şey reddeden bir video. Hani adamların hesabına göre. Hani ben onu anlatıyorum. Ne demek? Anlatayım bak. Allah Zülcelal ne buyuruyor? Hani adamların peygamberlere imanı inkar ettiğini anlatıyorum koskoca videoda. Heh, daha düzgün bir Türkçeyle fitne çıkmasın, karışıklık olmasın diye tekrar etmek istedim. Ne anlatılıyor mesela? Allah Zülcelal ne buyuruyor? <clears throat> Belli ma unzile leke min rabbike. Rabbinden indirilen tebliğ et Resulüm. Fenlem tefal, eğer bunu yapmazsan fema bellate risalete. O zaman peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursun. Koydun mu cebe? Peygamberliğin ilk görevi neymiş? Tebliğ. Koyduk cebe. Allah Zülcelal ne buyuruyor? Ee, enzelna e, enzelna ileyke zikra. Biz bu zikri sana indirdik ki litübeyyine linnâsi mâ unzile ileyhim. İnsanlara nelerin indirildiğini açıklayasın diye. İkinci manası neymiş? Tebyin. Yani ikinci görevi neymiş? Ee, peygamberlerin tebyin. Bak, tebliğ başka, tebyin başka. Başka olmasa farklı kelime kullanmam zaten. Biz Türkçe'de de kullanıyoruz. Belagat, beyanat. Belagat ne demek? Bir haberi ulaştırmak. Beyanat ne demek? Açıklama yapmak. Hani beyanat demeç vermek. Daha Türkçe tabiriyle öyle kullanıyorlar da beyanat da kullanılıyor biliyorsunuz. Yani e, şey söyle, tebligat mı deniliyordu mesela, bir şey, bir yerden bir tebligat geliyor mesela mahkemeyle alakalı bir şey olduğunda tebligat ne demek? Mahkemem var hacı dayı, haberin olsun demek değil mi? Açıklamasını nerede alıyorsan orada. Beyan ile tebliğ farklı şeyler. E Allah Zülcelal zaten açıklayasın diye indirdik diyor ya ayetinde. Hani la bu açıklamalar? Kur'an bize yeter. Hani açıklamalar? Anlatabiliyor muyum muhabbeti? İşte hani o onu diyor efendim, bu bunu diyor, ben hangisine inanacağım? Değil işte. Mevzu o yüzden uzun oluyor video. Ben nasıl anlatayım daha?